Ve bugün yepyeni bir video ile birlikteyiz. Bugün bana yayında 1282 milyar kez sorduğunuz bir soruyu cevaplıyoruz. Nasıl yayın yaparım? Bugün yanımda yardımcı olarak ve babam var, babam.
Selamlar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün canlı yayın nasıl yapılır, neler kullanılır, bize gerekenler neler, onları görüyoruz hep beraber. Hazır mıyız Efe'cim?
Hazırız, hazırız.
Videoyu dikkatli izlemenizi tavsiye ederim. İnanılmaz basit bir konu aslında. Çok kolay bir şekilde anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Sen?
Ben de öyle düşünüyorum.
Evet, Efe de öyle düşünüyormuş arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz abi?
Abi.
Başlıyoruz. Bize arkadaşlar ilk önce yardımcı olacak şey ne biliyor musunuz? Olmazsa olmaz, olmazsa olmaz İnternet. İnternet hızımız. Bunun için ne yapıyoruz abi? Google'a hız testi yazıyoruz ve biz Türk Telekom kullanıyoruz. Türk Telekom'dan deneyeceğiz direkt olarak. Siz hangisinden kullanıyorsanız ondan deneyebilirsiniz veya direkt buradan da yapabilirsiniz. Testimizi başlatıyoruz ve çıkacak sonuçları bekliyoruz.
Evet, şu anda onun adı yapıyor. Görebilirsiniz.
Aynen. Şu an download hızımızı görüyoruz mesela. Download yayın için hiç ama hiç önemli değil arkadaşlar. Ona sakın takılmayın. Bizim yayında kullanacağımız en önemli ayrıntı ne biliyor musunuz?
Upload.
Upload. Yani upload ne demek? Karşıya yükleme hızı demek. Karşıya yükleme hızımız ne kadar yüksek olursa, ne kadar güçlü olursa bizim için o kadar iyi. Bizimkisi şu anda ortalama ya da ortalamanın bir tık altında sayılabilir. Mesela 5.6'ymış görüyorsunuz. Ya bu bizim nerede işimize yarayacak? Bu bizim internet hızımızı bilmemiz ne işimize yarayacak? Evet, güzel bir soru. Cevabını birazdan göreceğiz arkadaşlar.
Evet.
İnternet hızımızı öğrendik, cebimize koyduk. Koyduk mu abi?
Koyduk koyduk.
Koyduk abi.
<laughs>
O zaman ne yapıyoruz? İkinci konumuz olan yayını karşıya yüklememizde bize yardımcı olacak olan konuya geçiyoruz. Bu da iki tane seçenek var abi. Birincisi OBS Studio, ikincisi ise Streamlaps OBS programı. Aslında ikisi aynı şey. Ben şöyle gösteriyorum size. Google'a giriyoruz. OBS Studio yazıp enter'lıyoruz. Karşımıza bu şekilde bir sayfa çıkacak. En üstteki var ya, OBS Project şu. Buna tıklıyoruz.
Tıkladık mı?
Bilgisayarımız Windows'sa Windows, Apple'sa Apple, Linux'sa Linux. Linux öyle nasıl söyleniyor bilemedim ama.
<laughs>
Seçip kurucuyu indir diyoruz. Yani 32 bit olan yoktur ama belli de olmaz. Eğer varsa 32 bit olan 32 bit indirebilirsiniz. Ama biz kurucuyu indir diyoruz. Kurucuyu indir dedikten sonra otomatik olarak zaten altta gördüğünüz gibi indirme işlemi başlıyor. Ama bizde bu olduğu için ben buna gerek duymuyorum. Bu OBS için. Streamlaps kullanmak isteyenler için Google'a yazacağımız anahtar kelimemiz Streamlaps. Zaten otomatik olarak Streamlaps diye en üstte kendisi çıkıyor. Bu da aynı OBS gibi ama OBS'in bir tık daha profesyonel diyebiliriz. Otomatik olarak zaten gördüğünüz gibi şurada Streamlaps indir var. Buna basarsak tekrar indirme işlemi başlar ve bunu da indirmiş oluruz. Evet arkadaşlar, indirdikten sonra setup dosyası çıkıyor. Bu bildiğiniz klasik setup dosyası. Bunu next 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 deyip sonlandırıyoruz. Bizde kurulu olduğu için ben kurmuyorum şu anda.
Kurduktan sonra size ne geliyor abiler? Şu şekilde bir ekran ama sizde bu böyle olmayacak. Hemen ben size bir tane göstereyim. Size gelen ekran bu şekilde olacak. Nedir bu? Simsiyah bir ekran. Değil mi Efe'cim?
Evet arkadaşlar. Yani simsiyah bir ekran gelecek size.
Aynen öyle. Bunun için ne yapıyoruz? İlk önce yapmamız gerekenleri size söylüyorum. İlk önce karşınıza böyle siyah bir ekran geldi değil mi? Siyah ekran geldi. Siz korktunuz lan, ne oluyor? Aga ne oluyor aga? Aga ne oluyor falan gibi böyle bir korku, endişe sardı sizi. Korkmayın. Altta görmüş olduğumuz kaynaklar kısmında artı var. Artıya basıyorsunuz abiler, ablalar, kardeşler. <laughs> Buradan geliyoruz. Ekran yakalama var. Ekran yakalamaya tıklıyoruz. Buraya isim verebilirsiniz. İsterseniz ne olabilir?
Benim.
Benim ekranım olabilir mesela. Çat yazdığınca otomatik olarak zaten masa üstünde yaptığınız her şey çatır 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 düşüyor abiler. Değil mi Efe'cim?
Evet.
Ama şöyle gördüğünüz gibi şu an görüntü mesela ekrana oturmuyor. Yani şu siyah kısım bizim ekranımızın olduğu yer. Oraya oturmuyor. Ne yapıyoruz ekranı tutmak için? Bu görüntü üzerinde sağ tuş dönüştür ve şurada bulunan ekrana sığdır. Bunu tıkladık mı abi?
<laughs>
Çat diye ekranımız oturdu yerine.
Evet.
Doğru mu?
Doğru, oturdu.
Doğru. Hemen şuradan kilitliyoruz ki, pardon, şuradan kilitliyoruz ki şu an bunda hiçbir şekilde kayma olmasın. Çünkü bazen yanlışlıkla yapabiliyoruz değil mi bunu?
Evet. Mesela bir şey eklerken bir şeyi şuraya gittireceğiz, götüreceğiz. Yanlışlıkla ekran tıklıyorsunuz, her şey bitiyor ondan sonra.
Aynen. Evet abi, ekranımızı ekledik. Veyahut da siz ben ekranımı eklemek istemiyorum, ben arka planda çalışacağım, ikinci monitörüm yok derseniz de tekrar artıdan pencere ekliyoruz abi. Bakın pencere yakalama var burada. Pencere yakalama isim istediğiniz yazabilirsiniz. Buraya geliyor. Hangi pencereyi yakalayacağınızı soruyor size. Buradan örnek veriyorum. Ben bu çerçeveyi yakalamak istiyorum. Yani bu pencereyi yakalamak istiyorum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi direkt olarak ekrana bu geliyor.
Evet.
Sadece bu pencere. Bunu ne yapıyoruz? Az önce söylediğim gibi sağ tuş dönüştür, ekrana sığdır diyoruz.
Ekrana
Bu şekilde ekranımıza sığıyor. Sığdıktan sonra görüntü ayarları bizim için okeyse mesela şu <clears throat> bunu da kilitliyoruz abiler. Arka planım hiç gözükmesin derseniz ilk önce eklediğimiz ekran vardı ya, benim ekranım. Bunu gözünü kapatıyoruz. Yani diyoruz ki masaüstümü gösterme. Benim ne yaptığımı kayıtlarda ya da yayınlarda kimse görmesin. Ben sadece penceremi göstermek istiyorum. Bu şekilde seçtiğiniz pencereyi sadece o pencereyi gösterir. Bu konuda hemfikir miyiz Efe'cim?
hemfikiriz.
Tamam. Bunu yaptık abiler, ablalar. Bu çok güzel. Şu an ekranımızı görebiliyoruz.
Aynen. Cam gibi işte.
Aynen. Aynen, çok güzel, kaliteli bir şey. Klasik ayarlarımıza geçiyoruz. Nedir abi bunlar? Mesela ben diyorum ki ekranda benim logom olsun.
Aynen.
Ekranda ben olduğum belli olayım diyorsun. Geliyorsun abi buraya. Ne ekleyeceğiz kanka biz? Benim ekranım mesela ne olsun bunun adı? Bunun adı logo olsun. Logomu eklemek istiyorum ki her yerde bunu görebilirim. Göz at diyoruz. Şurada bizim hazır bir tane şeylerimiz var. Logolarımız var. Mesela bu bizim logomuz olsun. Geliyoruz abi böyle buraya. Pat diye atıyoruz masa üstüne. Bakın gördüğünüz gibi ekrana geldi.
Ne yapıyoruz? Bunun büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlıyoruz arkadaşlar. Geldik.
Ayarladık mı?
Buraya koyduk. Bundan sonra koymuş olduğumuz logo burada kalacak. Doğru mu Efe'cim?
Doğru. Burada kalabilir böyle uyku.
Aynen. Bu burada duracak. Bizim logomuz bu. Hem yayınlarımızda hem örnek veriyorum kayıtlarımızda istediğimiz bir yere koyup istediğimiz şekilde bunu kullanabiliriz. Ondan sonra diyorsunuz ki abi benim kameram var. Ben kamerayı da ekleyeceğim. Mantık aynı arkadaşlar. Kaynak kısmı, yani şöyle düşün. Kaynak kısmı bizim cebimiz ve istediğimiz her şeyi cebimize koyuyoruz. Artıya basıyoruz. Buraya geldiğimiz zaman bakın video yakalama aygıtı var. Buna tıklıyoruz. Bunun adını değiştirebiliriz. Mesela kamera yazarız buna. Kameranızı soruyor size. Kamerayı seçiyorsunuz arkadaşlar buradan. Şu an biz kamerayı kullandığımız için neyse tam kullandırtırıyor bize. Güzel. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi hop bakın. İlk başta böyle gelmişti ya. Kenarlarından tutup sürüklüyoruz. Kamerayı nereye koyacağız abi? Biz buraya. Doğru mu Efe'cim?
Doğru.
Kameramızı buraya koyduk mu? Şu anda görüntü içinde görüntü oldu yani çok enteresan bir şey oldu ama neyse bunu biz buraya koyalım.
<laughs>
Göstermelik olduğu için. Bunu buraya koyduk mu abi?
Koyduk.
Çok güzel oldu mu?
Çok güzel oldu.
10 numara. Ama kameranın mesela kenarları boş. Hoşumuza gitmedi. Ya bir de ben buna çerçeve ekleyeyim abi derseniz ne yapıyoruz? Tekrar artıya geliyoruz. Hacı abiler. Görüntü yakalamayı seçiyoruz. Neredesin görüntü yakalama? Kör oldum.
<laughs> Ben de
Ha, resim pardon.
<laughs>
Resmimiz
çerçeve.
çerçeve. Tamam diyoruz. Göz at diyoruz. Hacı abiler bizim çerçevemiz nerede olabilir? Ha, cam çerçeve evet.
Cam çerçeve.
Burada bakın bizim önceden yapmış olduğumuz çerçevemiz var. Onu gelip ekliyoruz. Hop bu ne? Kocaman. Bunu hemen abi küçültüyoruz böyle. Kameramızın olduğu yere doğru yaklaştırıyoruz. Kameramıza göre ayarlıyoruz abi bunu. Ayarladık mı Efe'cim?
Ayarladık.
Bakıyoruz.
Mükemmel oldu.
Cuk diye oturdu abiler. Şu anda artık yayınlarda, kayıtlarda vesaire görmüş olduğunuz gibi hem adınız yazıyor, hem YouTube, Instagram gibi isimleriniz yazabildiği bir çerçeve yaptık. Bunların daha sonra ilerleyen günlerde nereden nasıl yapıldığını da size anlatırız arkadaşlar. Ama şu anda ben size OBS anlattığım için müthiş, çok kaliteli, çok güzel oturdu. Evet arkadaşlar şu an ne yaptık? Logomuzu ekledik, ekranımızı ekledik. Artı olarak bu neydi? Çerçeve. Çerçevemizi ekledik. Doğru mudur?
Doğrudur.
Doğrudur. Güzel mi?
Çok güzel.
Müthiş, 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 müthiş. Ondan sonra arkadaşlar bu işlemi yaptık. Şu an kameramız tamam, logomuz tamam. Biz kayda ya da yayına hazırız değil mi? Evet, hayır. Yanlış cevap. Neden yanlış cevap? Çünkü şu altta görmüş olduğunuz mikrofon var ya. Bu mikrofon direkt kullanmaya başlarsanız eğer cızırt cızırt cızırt, belki şu an cızırtı da vardı sesimde bilmiyorum çünkü yeni sahnedeyiz.
Şu mikrofonun sağındaki artıya basıyoruz. Pardon, ayarlara basıyoruz. Filtreler var. Gördünüz mü filtreleri?
Ben gördüm.
Filtrelere tıklıyoruz. Benim şu anda filtrelerim olduğu için sesim güzel geliyordur. Yani net geliyordur. Cızırtı falan yoktur. Bu ekliymiş. Çok iyi oldu bunun ekli olması bu arada. Ekli olması çünkü şu an sesim çok cızırtılı çıkmış olacaktı size. Bu ekrana gelip artıya basıyoruz. İlk önce gürültü bastırma. Gürültü bastırmayı eklediğimiz zaman bu sesteki hışırtı, cızırtı vesaire hiçbir şey olmayacak. Bunu ekledik. Gürültü bastırmayı ekliyoruz. Şuradan ben sesim iyi gelsin diye size daha fazla işlemci kullananı seçiyorum. Sıkıntı yok, kullansın. Ondan sonra sesimiz, yani bizim mikrofonumuz bir tık alt seviye bir mikrofon ve alt seviye olduğu için şu görmüş olduğumuz makine, ben buna kazanç filtresi ekliyorum. Yani bu ne demek? Konuşurken sesim size bir tık daha iyi gelebilsin diye böyle bir şey ekliyorum. Bu ikisini eklemek yeterli arkadaşlar ses için. Ekledikten sonra şu anda bakın altta konuşurken sustuğumuz var. Susacağım şimdi. Sustuğum zaman bu yeşil hareketli barın en dibe kadar düştüğünü göreceksiniz. Tabii şu an dışarıdan bir gürültü geldi.
<laughs>
Yani konuşmazken hareket yoksa olmuştur arkadaşlar. Seste sıfır sıkıntı, 10 numara bir sesiniz olacak demektir bu. Doğru mudur?
Doğrudur, çok doğrudur.
Doğrudur. Şimdi arkadaşlar ekranımızı ekledik, logomuzu ekledik, kameramızı ekledik. Onun dışında sesimizi ekledik. Şu anda her şey 10 numara. Şurada bakın masaüstü ses var. Ben bunu aza getirmişim. Bu ne işe yarıyor? Siz mesela YouTube'dan bir tane şarkı açtınız. Açalım.
Açalım. <laughs>
Mesela bu.
For onion, O, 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 O.
P love monkey nose onion.
P, love, monkey nose onion.
P is for piano, pa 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 pa.
Bunu bakın ben böyle yaparsam ses çok çok azalmıştı. Zaten yarıda gösteriyor şu anda.
R, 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 R.
Şöyle yaparsam çoğalır.
S is for sun, S, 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 S. T is for tiger.
Gördünüz değil mi arkadaşlar? Aradaki mantığı anladınız değil mi? Mantık bu arkadaşlar. Yani masaüstü sesini alçak ya da yüksek yapmak tamamen zevkinize kalmış bir şey. Biz oyun oynadığımız veya oyun kaydı aldığımız için, yani Brawl Stars oyundan kastım, zaten kanalda da milyonlarca videosu var, siz de görüyorsunuz onu. Biz bu işi, yani Brawl Stars sesi çok fazla çıktığı için sesi buralarda kullanıyoruz ki hani oyun sesi bizim sesimizin üstüne çıkmasın.
Evet.
Mesela PUBG'de falan şey yapabiliyorsunuz. Oyun seslerini ayarlayabiliyorsunuz ya, alçaklık, yükseklik olayını. Onun için buna gerek duymayabilirsiniz. Ama ben size gösteriyorum ki sonradan kötü bir şey olmasın. Değil mi Efe'cim?
Değil mi yani?
Oyun oynarken sesiniz böyle oyunun sesinin altında kalmasın. Bu da tamam arkadaşlar. Şu anda ekranımızı oluşturduk. Müthiş bir ekran oldu bence.
Bence de.
Aynen, şu kamerayı kapatayım da şey olmasın. Aynı anda iki tane kamera görüntüsü çıkmasın. <clears throat> Şimdi arkadaşlar eklediklerinizi ekledikten sonra ayarlarınız okeyse kilitler var ya. Kilitlerin hepsini kilitliyorsunuz abiler. Yani bu ne demek? Yaptığınız ayarlar hiçbir şekilde bozulmaz. Mesela şu an logoyu ben hareket ettiremem bakın. Kilitledim çünkü.
Bu bozulmaz artık. Yanlışlıkla dahi bozma şansınız yok bunu. Ayarlarımız tamam. Girişe hazırız. Her şey 10 numara. Efsane oldu bence. Geliyoruz abi şimdi en ayrıntılı kısımlara. Ayarlar. Ayarlara geldik mi? Geldik. Bu genel kısmıyla sizin hiçbir işiniz yok. Buraya geçiyorsunuz. Yayın kısmı, onu sonra anlatacağım. Çıkış kısmı. Çıkış kısmı en önemli ayarların yapıldığı yerlerden bir tanesi. Çünkü neden? Yayın, kayıt, ses ayarları vesaire gibi bütün her şeyi yapabildiğiniz en önemli ayarların yapıldığı yer. Şimdi bakın çıkış modu gelişmiş var. Bir de basit var. Biz gelişmişte kullanıyoruz bunu. Geliyoruz buraya. Kodlayıcı vesaire vesaire. Şimdi siz diyelim ki kayıt yapacaksınız. Sadece ben kayıt yapacağım abi. Ben yayınla falan işim yok. Ben bunu oyun kayıtları veyahut da normal vlog gibi bir şeyler yapacağım derseniz kayıt alacağınızda kayıt kısmını kullanıyorsunuz. Şimdi bakın biz bunu özel çıkış yapmışız. Dosyaya çıkış, yani dosyaya çıkacak bu yaptığımız kayıtlar. Nereye kaydetsin diyor. Mesela buradan göz at derseniz nereye kaydetmesini isterseniz onu seçebilirsiniz. Kapsayıcı biçim, yani hangi formatta kaydetsin diyor size. MP4, MPEG, MKV gibi size bir sürü format sunuyor. Biz genelde YouTube'u yüklediğimiz için MP4'ü seçiyoruz. Bu hem çözünürlük hem sizin açınızdan daha iyi bir şey. Ama tabii takdir sizin. Şunlarla alakanız yok üst kısımla.
<laughs>
Bu video bit hızı dediği. Yani diyor ki ben ne kadar kaliteli kaydedeyim onu. Bunu ne kadar yüksek yaparsanız o kadar iyi olur aslında. Biz 2500'de kullanıyoruz. Yeter. Bence yeterli.
Bence de.
Yani size de yeterli gelir diye düşünüyorum. Şuralarla herhangi bir işiniz yok kankalar. Şu an tabii biz kayıtta olduğumuz için şu ayarlarla çok oynayamıyoruz arkadaşlar. Yani izin vermiyor. Bakın mesela şuralar falan pasif şu anda görüyorsunuz değil mi? Bana dokundurtturmuyor. Onun dışında geldik kankalar en, en, en can alıcı yer. Yayın yapacaklar için söylüyorum bunu. İlk başta ne yapmıştık biz? İnternet hızımızı kontrol etmiştik. Hatırlıyor musunuz? İnternet hızımız işte tam olarak burada kullanılıyor. Mesela bakın şu kodlayıcı dediği ekran kartınız. Bilgisayarınızda ekran kartı varsa bizim AMD var. Sizin Nvidia varsa burada Nvidia yazar. Yoksa da CPU yani işlemci çıkar burada. İster işlemciden ister ekran kartından kaliteli ya da orta seviye bir şekilde yayın gönderebilirsiniz. Biz kodlayıcı olarak ekran kartını seçiyoruz ki görüntüde herhangi bir bozulma, donma vesaire sorun yaşamayalım. Çünkü ekran kartımız yayın yapmayı karşılıyor şu anda bizim. Sizin de ekran kartınız karşılıyorsa bunu ekran kartı seçeceksiniz. Karşılamıyorsa da mecburen işlemci olacak. Ama tabii işlemciniz alt seviye ise biraz kasma, donma ya da drop dediğimiz olay olabilir yayınlarınızda, değil mi Efe'ciğim?
Evet. Olabilir.
Olabilir. Ondan sonra bunu anlattık. Çıkışı yeniden boyutlandır diyor. Biz Full HD olsun istiyoruz çözünürlük. Tabii şu an kayıtlı olduğumuz için bunlara dokunamıyoruz. Bize müdahale ettirtmiyor. Yani siz bunu 1280'e 720 mesela TikTok yapıyorsanız bu 1220'ye 720 de olabiliyor. Yani Konuşamadım.
<laughs>
Yayın yaptığınız platformun size verdiği şeye bağlı bu. Çözünürlük kalitesine bağlı. Mesela NanoLive, ondan sonra Nimo TV, YouTube, Facebook, TikTok, aklınıza gelecek her platformu bu OBS Studio sayesinde yapabiliyorsunuz yayınlarını. Değil mi Efe'ciğim?
Evet.
Bu kodlayıcınız sizin. Ondan sonra abiler, ablalar, kankalar, kardeşler geldik abi buraya. Şunlarla oynamanıza gerek yok. İşte en can alıcı nokta burası. Hedef bit hızı. Yani bu ne demek? İlk başta biz ne yapmıştık? İnternet hızımıza bakmıştık. Değil mi Efe'ciğim?
Evet. İlk başta internet hızımıza baktık.
Aynen. O baktığımız internet hızının önemi burada arkadaşlar. Mesela bizim 5.6 idi ya. Yani 5600 anlamına geliyor. Biz buraya 1500'ünü veriyoruz. Neden? Çünkü bizim oynadığımız oyun Brawl Stars olduğu için çok yüksek internet vermemize gerek yok. Yani biz 1500 plat vererek Full HD güzel bir görüntü verebiliyoruz yayına.
Evet.
Ama oynadığınız oyun PUBG ise bu 1500 yetmez. 5.6 ise hani en yüksek 3000 falan verebilirsiniz arkadaşlar. Ki bilgisayarda geri kalanını kullanabilsin. Mevcut hızınız kaçsa %50'sini verin. 5 ise buraya 2500 yazın. 4 ise 2000 yazın. 3 ise 1500 yazın gibi. İnternetiniz ne kadar yani upload ne kadarsa tam yarısını yazın buraya ki bilgisayar kendisine de internet kullanabilsin veya yayınınız gibi donma, kasma, ondan sonra seste gibi böyle takılmalar, donmalar olmasın.
<laughs>
Anlaştık mı kankalar? Anlaştık. Buraları anladık. Şuralarla herhangi bir işimiz yok arkadaşlar. Ses kısmı ile hiçbir işimiz yok. Video kısmı bakın burada şu an dediğim gibi biz herhangi bir şey yapamıyoruz ama bunlar 1920'ye 1080 yani Full HD olması gerekiyor aslında. Biz şu an kayıtta olduğumuz için ben buralarla oynayamıyorum. Şuraya tıkladığınız zaman şu an bu HD bir görüntü. Şu an izleyeceğiniz görüntü HD bir görüntü olmuş olacak. Bunu Full HD yapsanız da olur. Daha yükseğini yapmayın. Çünkü onu karşılamaz platformlar. Şu anda biz Facebook veyahut da YouTube'da bu formatta yayın yapıyoruz. Yeter. HD format iyidir agalar. Şu ikisini ayarlıyoruz. Bu FPS değeri. Oynadığınız oyun hızlı bir oyunsa PUBG gibi, ondan sonra Valorant gibi, ondan sonra ne vardı başka? Fortnite gibi. Hareketli bir oyunsa bunu 60 yapın. Ama 30'da her türlü işinizi görür. Bunu da yaptık. Kısa yollarla gelişmiş kısmıyla herhangi bir işiniz yok arkadaşlar. Kısa yollara sadece tuş atayabilirsiniz. Mesela yayın için A'ya basınca yayın açar, C'ye basınca durdurur gibi buraya tuş ataması yapabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Hepsini yaptıktan sonra altta uygula var bakın. Uygula tamam deyip geçiyoruz. Şu anda nasılız? Yayına hazırız. Her şey hazır değerli kardeşlerim. Şimdi gelelim yayın kısmına. Ben size Facebook'tan göstereceğim.
Evet.
Ama siz YouTube falan yapıyorsanız mantık hepsinde aynı. Onu zaten göreceksiniz. Facebook'umuz da bugün açılırsa inşallah.
Evet. Bugün açıldı. <laughs> Buradan içerik stüdyosu diyoruz.
Evet. Şimdi bu Facebook için arkadaşlar siz bunları baz almayın. Siz yayın yapacağınız yerleri görmeniz lazım. Yayın yapacağınız platform neyse hiç önemli değil arkadaşlar. Bu göstereceğim canlı yayın anahtarı ve URL'si hepsinde standart vardır. Onlar olmadan mümkün değil, olmaz. Bakın canlı yayın kurulumu diyor. URL ve yayın anahtarı. Şu ikisi bizim için Can alıcı noktalarımız. Şimdi zaten tekrar OBS'e geçelim. Bizim zaten burada arkadaşlar şeyimiz, tekrar ayarlara giriyoruz bu arada. Yayın kısmına geliyoruz. Bakın burada Twitch, YouTube, Facebook, işte Reds bilmem ne, Twitter gibi veya bir sürü, bakın burada şey var. Görüyorsunuz değil mi? Bir sürü platform var. Siz nerede yayın yapacaksanız kankalar onu seçiyorsunuz. Biz nerede yapıyoruz? Biz Facebook'ta yaptığımız için Facebook seçiyoruz. Sunucu diyor. Sunucu çok işimiz yok. Tabii siz bunu örnek veriyorum. TikTok'ta falan yapacaksanız arkadaşlar ya da farklı bir yerde. Neredeydi o? Özel. Özeli seçtiğiniz zaman arkadaşlar bakın şu şey vardı ya, URL. Bunu kopyalıyoruz buradan. Geliyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Yayın anahtarı. Bunu siliyoruz, bu eskisi. Bakın yayın anahtarı. Bunu buradan kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Uygula, tamam diyoruz.
Tamam.
Şu anda canlı yayına hazırız arkadaşlar. Bakın yazılıma bağla diyor. Bizden şu anda yazılım bekliyor. Biz ne yapalım? Şu an size bir test yayını açalım.
<laughs>
Ayarları yaptık arkadaşlar. Şurada bakın yayını başlat var. Yayını başlatıyoruz. Hop altta görüyorsunuz. Otomatik olarak yayını başlatmasını yaptı. Şu anda bakın 9 saniyedir yayındayız. Ve bu birazdan arkadaşlar buraya düşecek. Facebook'a şu anda bizim masaüstümüz geldi. Biz bunu Facebook'ta yaptığımız için tabii ki. Ekranımız burada kankalar. Görüyorsunuz değil mi? Şu anda bakın 1280'e 720 30 FPS olarak yayınımız ekrana geldi. Masaüstümüz bakın gördüğünüz gibi logomuz, eklediklerimiz falan hepsi burada. Ortalama 20 saniyelik bir gecikme var. Siz bu gecikmeyi istemezseniz düşürebilirsiniz tabii ki. Ama internetiniz ya da işlemciniz çok iyi değilse delay dediğimiz şeyi düşürmek size sıkıntı yaratır arkadaşlar. Yani yayında donma vesaire olayları olabilir. Bu şekilde arkadaşlar şu an yayın nasıl yapılır size onu da gösterdik. Kısa yolları da gösterdik. Ayarlar kısmında başka atladığım bir şey var mı benim? Başka bir şey yok sanırım. Değil mi Efe'cim?
Evet, yok.
Şuradan da bakalım başka bir şey var mıydı? Bakıyorum da tekrardan. Başka bir şey şu anda yok. Gördüğünüz gibi bugün OBS nasıl kullanılır, nasıl yapılır gibi temel bilgilendirici özelliklerini sizlere anlattık.
Anlattık.
Evet, bunu Efe ile birlikte yaptık.
Evet.
Umarım faydalı bir içerik olmuştur.
Umarım.
Umarım işinize yarar. Umarım siz de kaydınızı ya da canlı yayınınızı kendiniz alıp efsane yerlere gelebilirsiniz. Biz şu anda yolun başındayız ki yolumuz uzun, yolumuz meşakkatli. <laughs> Ama siz bunları bilirseniz arkadaşlar hiç kimseye muhtaç olmazsınız. Kendi işinizi kendiniz çözebilirsiniz. Onun dışında böyle daha inanılmaz efektif şeyler ekleyerek, mesela bunun uyarı kutuları var. Nedir o? Mesela Akın yayını beğendi, Efe yayını paylaştı gibi ekrana bildirimler düşebiliyor. Veyahut da Ahmet yıldız gönderdi veyahut da Ali donate attı gibi bağışları, aldığınız hediyeleri falan da gösterebilir, ekrana düşüren şeyler de var. Daha detaylı bir sürü ayarı var bunun. Ama onları isterseniz bu videoyu izleyin, kafanıza yatar. Ben yayın açarım, ben oyun oynarım, ben veyahut da kayıt açarım. Bana onların hepsi lazım derseniz bütün ayarların yapıldığı kısımları da size gösteririm. Detaylı şekilde adım adım, saniye saniye, tane tane hepsini anlatırım arkadaşlar. Ama şu anda bence bu kadar yeter başlangıç için. Bir bakın, karıştırın, hoşunuza giderse yazarsınız abi yorumlara. Ondan sonra ben sizin için hiçbir şekilde üşenmem, ertelemem, işte üşenmem neyse.
<laughs>
Tek tek çekerim, tek tek detaylı detaylı anlatırım arkadaşlar. Sizden ama ne istiyoruz? Abone olun. Bakın şu altta abone ol var.
Abone abone.
Görüyorsunuz değil mi? Abone olun kankalar. Like atın, zili mili açın, bir şeyler yapın yani. Bu yolda hep beraber yürüyelim. Bu kanal Efe'nin kanalı zaten. Ben sadece Efe'ye yardımcı oluyorum. Yol göstermeye çalışıyorum. Umarım başarılı oluruz. Efe'cim, veda konuşması için seni mikrofon alabilir miyiz?
Evet, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Bugün beni izleyen, bütün like atanlara, <laughs> abone olanlara çok teşekkür ederim.
Evet, bugün biraz beni izlediler ama neyse.
<laughs> Yeni bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Zil de açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye bye.
Arkadaşlar görüşürüz. Abone bekliyorum muhakkak sizden.
Abone.
Yorumlarda da takılan bir şeyler varsa kafanıza sorabilirsiniz. Problem yok. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye.